Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi yenilenecek. Gözler Perşembe günü toplanacak Yüksek Askeri Şura'da. Şura üyeleri Başbakan Tayyip Erdoğan başkanlığında önce Anıtkabir'i ziyaret edecek. Ardından Genelkurmay karargahında toplantıya geçilecek. Şurada iki asker üyenin koltuğu boş kalacak. Ergenekon davasında hakkında tutuklama kararı bulunan ve GATA'da tedavi altında olan Orgeneral Nusret Taşdelen'le yine tutuklu Orgeneral Bilgin Balanlı Çakmak Salonu'nda olmayacak. 4 gün boyunca atama ve terfiler konuşulacak. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel görevine 2015'e kadar devam edecek. Ancak 3 kuvvet komutanı ile Jandarma Genel Komutanı değişecek. Kuvvet komutanlarının 2 yıllık görev süreleri doluyor. Bu nedenle emekli olacaklar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na Jandarma Genel Komutanı Bekir Kalyoncu'nun atanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bu yıl terfi sırasına girecek olan Korgeneral Abidin Ünal'ın atanması bekleniyor. İki oramiral kadrosu bulunan Deniz Kuvvetleri'nde durum biraz karışık. Geçen yıl donanma komutanının istifası nedeniyle bu yılki şurada askeri teamüller işlemeyecek. İlk senaryoya göre mevcut komutan Oramiral Emin Murat Bilgel'in görev süresi bir yıl uzatılarak bir koramiral terfi ettirilip donanma komutanlığına atanacak. Bir diğer senaryo ise Kuzey Deniz Saha Komutanı Koramiral Bülent Bostanoğlu Oramiral'le terfi ettirilerek doğrudan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na getirilecek. Bu durumda Donanma Komutanlığı bir süre Koramiral rütbesiyle yönetilecek. Kuvvet komutanlıklarında 15'i tutuklu olmak üzere 100'ün üzerinde general ve amiral terfi sırasına girecek. Ancak TSK Personel Kanunu'na göre tutuklular için terfi işlemlerinin yapılmayarak görev sürelerinin uzatılması bekleniyor.